Evinize özel olarak dizayn ettiğimiz raylı dolaplar e, projelendirip imalat aşamasına geçildiğinde fabrikamızda özenli bir şekilde hijyenik bir ortamda kesimleri tamamlanır. Profesyonel montaj ekiplerimiz sayesinde modüler sistem haline getirilir. Daha sonra özenle paketlenip evinize nakledilir. Nakletme sırasında taşımaya epey dikkat eder ustalarımız. Çünkü birçok bölümde taşıma sırasında hasar görebiliyor dolaplar. Bu taşıma sistemi önemlidir bir nevi. Dolapları monte etmeden önce ustalarımız evin ölçülerini kontrol ederekten düzgün bir şekilde dolapları monte ederler. Ray kapakları montaj esnasında yer ve tavan yamukluklarına dikkat ederekten düzgün bir şekilde sessiz çalışmasını sağlayacak şekilde monte ederler. Eskiden ray dolaplarda rulmanlı sistemler kullanılıyor ve birçok e, kullanılan kişiler rulmanlı sistemlerin çok ağır olmasından ve sesli çalışmasından şikayet ediyorlardı. Günümüzde ray dolapları e, gelişen teknolojiyle birlikte ray sistemleri de gelişti. Dolayısıyla şu an ürettiğimiz ray dolaplar gayet sessiz ve e, hafif sistem olarak çalışan güzel ürünler üretiyoruz. Dolapların montajında dikkat etmesi gereken hususlardan bir tanesi de dolapları monte ederken teraziye almaktır. Teraziye alınmadan monte edilen dolaplar çok uzun süre kullanımda sıkıntılar yaratabilir. Bu yüzden siz de evinize bir dolap monte edilirken monte eden ustaların teraziye alıp almadığını kontrol ederseniz daha sağlıklı bir dolap evinize monte ettirmiş olursunuz.